Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cengiz, ben kendimi çok kötü hissediyorum. Sabah seninle öyle konuşmamalıydım. Kızma.
Ben de söylememem gereken şeyleri söyledim sana. Çok ileri gittim. Üzdüm seni. Sen de benim kusuruma bakma, olur mu?
Ben sana gönül koymadım. Koymam da. Bizi birbirimizden daha iyi kimse anlayamaz.
Oo, sizi böyle görmek ne güzel.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Ne haber oğlum? Nasıl geçti günün?
İyi baba, aynı klasik.
Benim günüm de şimdi güzelleşti. İkiniz de eve geldiniz ya. Arzu yemeğe davet etti.
Allah Allah. Nereden çıkmış yemek şimdi?
Hani böyle hep beraber vakit geçirmek istedi herhalde. Hadi hadi, ben hazırlanıyorum.
Yok öyle değil. Bu akşam klasik tarz yapalım peçeteleri.
Nereden çıktı bu yemek birdenbire anlamıyorum ki. Hani Cengizleri her gün görmesek anlayacağım da.
Her yaptığımın altında bir şey aramak adetiniz oldu. İş güç arasında muhabbet edemiyoruz. Şöyle ağız tadıyla iki çift laf edelim diye yemeğe çağırdım.
Hafta sonu olsaydı bari. Gece otururdunuz, sabah da kimse erken kalkmak zorunda kalmazdı.
Babaanneciğim, annem çok iyi yapmış, çok iyi düşünmüş. Eskiden ne güzel hep beraber vakit geçirdik Nilgün teyzelerle. Anneciğim, konuştun mu Nilgün teyzeyle? Selim de gelecek miymiş?
Konuştum, Selim de geliyor. Hadi sen şimdi çık hazırlan.
İyi tamam, hadi ben hazırlanıp geliyorum.
Tam takım değil mi? Fikret, evin yakınında bekle. Onlar evden çıkmadan da sakın bir yere ayrılma.